Değerli yarışseverler, dokuz Mayıs Pazartesi günü Şanlıurfa Hipodromu'nda sezonun dördüncü yarış gününde dokuz koşulu bir program ekranlara gelecek. Birinci koşu saatler on yedi on beşi gösterdiğinde birinci altılı ganyanın başlangıç ayağı olacak. İkinci altılı ganyan saatler on dokuzu gösterdiğinde dördüncü koşuyla birlikte start alacak. Şimdi idman pisti programı ekranlarınıza geliyor. Bir numaralı Demirhat, geride kalan safkanlardan dıştaki isim Demirhat. Hemen içinde Şubat sekiz vardı. Daha önde Karapınar Aslanı, ortada Gülbahar kızıyla birlikte çalıştı. Bu safkan sekiz yüzünü bir sıfır üç nokta altmış, dört yüzünü otuz dört nokta beş yaptı. iki numaralı Katıoğlu Mehmet Emin Doğan idaresinde yedi Mayıs'ta sekiz yüzünü elli sekiz nokta yedi, dört yüzünü yirmi yedi nokta beş yaptı. dört numaralı Özdeğer Necmi Altın idaresinde dört Mayıs'ta galoplarını tamamladı. sekiz yüz elli dokuz nokta altı, dört yüz otuz oldu. beş numaralı Sarraf hattı ekranlarda değerli yarışseverler. Ortadaki isimdi. Önde Tanzer vardı. Geride Sevgi Tumbul. Birlikte çalıştılar. Mahmut Ünlü ile sekiz yüz elli sekiz nokta üç, dört yüzünü yirmi dokuz nokta dört yaptı Sarraf hattı. altı numaralı Tanzer öndeki isim, ortada Sarraf hattı, geride Sevgi Tumbul vardı. sekiz yüz elli dokuz nokta üç, dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz oldu Tanzer'in. yedi numaralı Ufuk Bey içteki isim, ortadaki Berk Memo'ydu, dışta kalan Büyük Çınar'dı. sekiz yüzü bir sıfır üç nokta beş, dört yüz otuz iki nokta dört oldu Ufuk Bey'in. sekiz numaralı Bindebak Mehmet Fatih Aslan idaresinde sekiz yüzünü bir sıfır üç nokta sekiz, dört yüzünü otuz üç nokta altı yaptı yedi Mayıs'ta Bindebak. dokuz numaralı Fatma Kız sekiz yüzünü bir sıfır bir, dört yüzünü yirmi dokuz nokta yedi olarak tamamladı. Saadettin Ulutaş idaresinde yedi Mayıs'ta çalıştı Fatma Kız. on numaralı Gülbahar Kızı ekrana geldi. İkincilikteki isim, önde Karapınar Aslanı vardı. Daha geride ise içeride Şubat sekiz, dışarıda Demirhat'la birlikte çalıştı. sekiz yüzünü bir sıfır bir, dört yüzünü otuz iki nokta yedi yaptı Gülbahar Kızı. on iki numaralı Remziye Kızı geride kalan isim, önde Müjgan Kızı vardı. sekiz yüzü bir sıfır bir, dört yüz otuz üç nokta sekiz oldu Remziye Kızı'nın.
on üç numaralı Şahin Kızı Hasan Demirtaş idaresinde sekiz yüz elli dokuz, dört yüz yirmi dokuz nokta üç yaptı yedi Mayıs'ta. on dört numaralı Tumbul Fadime Sami Kaplan idaresinde yedi Mayıs'ta galoplarını tamamladı. sekiz yüzü bir sıfır iki, dört yüzü otuz iki nokta yedi oldu. on beş numaralı Yağmur Hat içteki Safkan dışarıda Sabırhan'la birlikte çalıştı. yedi Mayıs'ta Sadık Altay idaresinde sekiz yüzünü bir sıfır üç, dört yüzünü otuz üç nokta dört yaptı. bir numaralı Büyük Kahraman ekranda Mustafa Işık'la yedi Mayıs'ta sekiz yüzünü elli yedi nokta beşlik, dört yüzünü yirmi dokuz nokta sekizlik bir derece çıkardı. iki numaralı Oğlum Tuna içteki isim dışında Uçan Muhtar'la birlikte çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta yedi, dört yüz yirmi dokuz oldu. üç numaralı Babayaga İsa Katar idaresinde iç pistte yedi Mayıs'ta altı yüzünü kırk beşlik, dört yüzünü yirmi dokuz nokta yedilik bir galop yaptı. dört numaralı Demir Bereket Ali Şenbahar idaresinde yedi Mayıs'ta çalıştı. altı yüzü kırk beş nokta yedi, dört yüz otuz nokta altı oldu. beş numaralı Şahincan Yunus Çelikbaşı idaresinde yedi Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüzü yirmi dokuz nokta altı olarak tamamlandı. altı numaralı Uçan Halil yedi Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi sekiz nokta dokuz oldu. Ahmet Arslan çalıştırdı Uçan Halil'i. yedi numaralı Uçan Muhtar bu safkan sekiz yüz elli yedi nokta dokuz ile dört yüz otuz nokta iki ile tamamladı. Uçan Muhtar dıştaki isim Oğlum Tuna içerideydi. yedi Mayıs'ta çalıştı Vedat Kızmaz'la. sekiz numaralı Yılma Baba Yunus Çelikbaş idaresinde binini bir on dokuzluk, dört yüzünü otuz iki nokta dokuzluk bir galop yaptı. bir numaralı Berişa Ahmet Arslan idaresinde yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli beş nokta sekizlik, dört yüz yirmi altılık bir derece gerçekleştirdi. iki numaralı İbocan Mahmut Ünlü idaresinde yedi Mayıs'ta galop yaptı. sekiz yüz elli altı nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta beş oldu.
üç numaralı Tur Demirkır iç pistte Sami Kaplan idaresinde yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli dokuz nokta üçlük dört yüzünü yirmi sekiz nokta birlik bir galop gerçekleştirdi. dört numaralı Hızlı Zeliş ekranda Ali Şenbahar idaresinde sekiz yüz elli dokuz nokta üç yaparken dört yüz yirmi sekiz nokta dört yaptı, yedi Mayıs'ta çalıştı. beş numaralı Gecenin Efendisi dıştaki isim içeride Al Şahin'le birlikte galoplarını tamamladı. Ahmet Arslan idaresinde sekiz yüz elli dört nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta bir oldu. altı numaralı Narin Çiçek İsa Katar idaresinde yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli yedi nokta beş, dört yüz yirmi yedi nokta dört yaptı. bir numaralı Aslanımın Yavrusu Emre Akkılıç idaresinde yedi Mayıs'ta galop gerçekleştirdi. altı yüz kırk yedi nokta iki, dört yüz otuz bir nokta dokuz oldu. iki numaralı Bavera iç pistte Ahmet Arslan'la çalıştı. sekiz yüzü bir sıfır iki nokta iki, dört yüz otuz bir nokta iki oldu. üç numaralı Bayram Bey Ali Şenbahar idaresinde yedi Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüzünü otuz nokta yedi ile tamamladı. dört numaralı Berk Memo ortadaki isim dışta Büyük Çınar, içeride Ufuk Bey ile birlikte çalıştı. sekiz yüzünü bir sıfır beş nokta üç, dört yüzünü otuz dört nokta iki yaptı Sami Kaplan'la. beş numaralı Ertuğran İsa Katar idaresinde yedi Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. altı numaralı Tumbul Güntay Sami Kaplan idaresinde yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli dokuz nokta beşlik dört yüz yirmi dokuzluk bir çalışma gerçekleştirdi. yedi numaralı Bakımlı arkada kalan isim önde Yeşiltepe Güzeli vardı. Mustafa Işık'la sekiz yüzünü bir sıfır iki nokta bir, dört yüzünü otuz iki nokta dokuz yaptı. yedi Mayıs'ta çalıştı. Geride kalan Bakımlı. sekiz numaralı Dehaydi Karlı Güzel ekrana geldi. altı yüzünü kırk sekiz yaptı, dört yüzü otuz iki oldu. Ahmet Arslan'la yedi Mayıs'ta çalıştı. Dehaydi Karlı Güzel. dokuz numaralı Doğru Kız iç pistte yedi Mayıs'ta Ahmet Hasan Bayar idaresinde altı yüzünü kırk altı nokta üçlük dört yüzünü otuz bir nokta altılık bir derece gerçekleştirdi. on numaralı Dezihat iç pistte çalıştı. Ahmet Arslan'la yedi Mayıs'ta altı yüzünü kırk dört nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz nokta yedi yaptı.
on bir numaralı Matador içteki isim, Başdağlı dışarıdaydı. Hasan Demirtaş çalıştırdı Matador'u. altı yüzünü kırk altı nokta iki ile dört yüzünü otuz bir nokta sekiz ile tamamladı yedi Mayıs'ta. on iki numaralı Müjgan Kızı öndeki isim, arkada kalan Remziye Kızı'ydı. Yusuf Cengiz'le sekiz yüz elli dokuz dört yüz otuz nokta sekiz oldu. on üç numaralı Sueda Atay Mehmet Şakir ile yedi Mayıs'ta altı yüzünü kırk altı nokta sekiz, dört yüzünü otuz nokta iki yaptı. on dört numaralı Şimel dıştaki isim, içinde Söyle Kızım vardı. Mustafa Işık'la altı yüzünü kırk altı nokta yedi ile dört yüzünü otuz nokta dört ile tamamladı. Bu galobunu yedi Mayıs'ta gerçekleştirdi dıştaki Şimel. on beş numaralı Tumbul Kübra dışarıdaki isim, içeride Hayalim Kaya vardı. Dıştan gelense Ertürker'di. altı yüzü kırk altı nokta yedi, dört yüz otuz bir nokta dört oldu. bir numaralı Dehibe Hanım Mustafa Işık'la yedi Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüzü otuz nokta dört oldu. iki numaralı Gülbahar'ım Mehmet Emin Doğan idaresinde sekiz yüzünü bir sıfır bir, dört yüzünü yirmi dokuz nokta altı yaptı yedi Mayıs'ta. üç numaralı Berfin Kızı Mehmet Doğan idaresinde yedi Mayıs'ta galoplarını tamamladı. sekiz yüzü bir sıfır bir, dört yüzü yirmi dokuz nokta beş oldu. dört numaralı Engerek Mehmet Şakir'le yedi Mayıs'ta sekiz yüzünü elli yedi yaptı, dört yüzünü yirmi sekiz. beş numaralı Remili Kız Mehmet Emin Doğan idaresinde iç pistte yedi Mayıs'ta sekiz yüzünü birlik, dört yüzünü otuz nokta dörtlük bir galop gerçekleştirdi. altı numaralı Badıllı Rüzgar Vedat Kızmaz'la yedi Mayıs'ta sekiz yüzünü bir sıfır üç, dört yüzünü otuz üç nokta altı yaptığı galobuyla ekrana geliyor Badıllı Rüzgar, Vedat Kızmaz'la çalıştı. yedi numaralı Cinderella iç pistte yedi Mayıs'ta Vedat Kızmaz idaresinde sekiz yüzünü bir sıfır bir nokta iki, dört yüzünü otuz iki nokta bir yaptı. sekiz numaralı Çeke Çeke Ali Şenbahar idaresinde altı Mayıs'ta çalıştı. sekiz yüzü bir sıfır bir nokta üç, dört yüz otuz nokta dokuz oldu.
dokuz numaralı Günışık Hanım sekiz Mayıs'ta kenter yaptı Emre Akkılıç'la. on bir numaralı Safira sekiz yüzünü bir sıfır birlik dört yüzünü yirmi dokuz nokta üçlük bir galop çıkardı altı Mayıs'ta Emre Akkılıç idaresinde. on iki numaralı Çinli Yar Ahmet Hasan Bayar idaresinde yedi Mayıs'ta çalıştı. altı yüzünü kırk dört nokta yedi, dört yüzünü yirmi dokuz nokta dört olarak tamamladı. on üç numaralı Kıfan Gülü Yunus Çelikbaş'la yedi Mayıs'ta altı yüzünü kırk beşlik dört yüzünü otuz nokta ikilik bir galop çıkardı. on beş numaralı Asil Rüzgar Mehmet Doğan idaresinde dört Mayıs'ta çalıştı. sekiz yüz elli sekiz nokta üç dört yüz otuz oldu. on altı numaralı Hoşgül Hat Ahmet Hasan Bayar'la yedi Mayıs'ta altı yüzünü kırk iki nokta dokuz dört yüzünü yirmi sekiz nokta bir yaptı. bir numaralı Warrior Storm iç pistte beş Mayıs'ta Mehmet Şakir'le çalıştı. sekiz yüz elli beş nokta dokuz dört yüz yirmi altı nokta altı oldu. iki numaralı Mila Gold Mahmut Ünlü idaresinde yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli altı nokta beşlik dört yüz otuz nokta beşlik bir derece gerçekleştirdi. üç numaralı Göz Kemal Han ekranda Mehmet Şakir'le çalıştı beş Mayıs'ta binini bir on üç nokta yedi dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki yaptı. dört numaralı Articulo Mortis iç pistte yedi Mayıs'ta Sadık Altay idaresinde galoplarına son noktayı koydu. sekiz yüz elli bir nokta üç dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. beş numaralı Kalk Gidelim Yunus Çelikbaş'ta altı Mayıs'ta çalıştı. sekiz yüz elli altı dört yüz yirmi altı nokta altı oldu. altı numaralı Hat Demirkır iç pistte Sami Kaplan'la yedi Mayıs'ta altı yüzünü kırk beşlik dört yüzünü yirmi dokuz nokta ikilik bir derece gerçekleştirdi. yedi numaralı Kuru Köprü Mehmet Şakir idaresinde yedi Mayıs'ta çalıştı. altı yüz kırk bir nokta iki dört yüz yirmi altı nokta üç oldu. sekiz numaralı Adelaide iç pistte beş Mayıs'ta Mahmut Ünlü idaresinde binini bir sıfır sekizlik dört yüzünü yirmi altılık bir galop yaptı.
dokuz numaralı Intimidating Presence ekranda yedi Mayıs'ta altı yüzünü kırklık dört yüzünü yirmi altı nokta yedilik bir galop gerçekleştirdi. Mehmet Şakir'le çalıştı bu safkan. on numaralı Secret Soul iç pistte yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli beş nokta bir, dört yüzünü yirmi yedi nokta dört yaptı. Emrah Kılıç idaresinde çalıştı Secret Soul. on bir numaralı Horoz Bey'i Ahmet Hasan Bayar idaresinde altı Mayıs'ta galoplarını tamamladı. altı yüz kırk nokta bir, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. on iki numaralı Miran Bey iç pistte Mehmet Emin Doğan idaresinde yedi Mayıs'ta çalıştı. sekiz yüz elli iki nokta beş, dört yüz yirmi beş nokta dokuz yaptı Miran Bey. bir numaralı Al Sima Mahmut Ünlü ile yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli beş nokta dört, dört yüz yirmi sekiz nokta yedi olarak tamamladığı galobuyla ekrana geliyor. iki numaralı Beauty Sun Mehmet Şakir ile sekiz yüz elli üç nokta dört, dört yüz yirmi yedi yaptı. yedi Mayıs'ta çalıştığı Beauty Sun. üç numaralı Gül Matra Sami Kaplan idaresinde yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli iki nokta üçlük dört yüz yirmi dört nokta altılık bir derece gerçekleştirdi. dört numaralı Fast to Rain Mehmet Emin Doğan idaresinde yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli üç nokta ikilik dört yüz yirmi altı nokta birlik bir galop yaptı. beş numaralı Kedim İsa Akyavuz'la çalıştı. yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli üç nokta bir, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. altı numaralı Seda Kızım Yunus Çelikbaş'ta yedi Mayıs'ta galoplarını iç pistte tamamladı. sekiz yüz elli iki nokta üç, dört yüz yirmi altı nokta dört oldu. yedi numaralı Waltz Goes On Sadık Altay'la bin iki yüzünü bir yirmi altı nokta birlik, binini bir on bir nokta ikilik, dört yüzünü otuz nokta yedilik bir uzun galop gerçekleştirdi beş Mayıs'ta. sekiz numaralı Enyak ekrana geliyor İsa Katar idaresinde yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli beş nokta sekiz, dört yüz yirmi altı nokta yedi yapıyor. dokuz numaralı Gelini Midil Ahmet Arslan idaresinde yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli dört nokta beş, dört yüz yirmi yedi nokta üç olarak tamamladı iç pistte.
on numaralı Olivia iç pistte Ahmet Hasan Bayar idaresinde yedi Mayıs'ta altı yüzünü kırk nokta iki, dört yüzünü yirmi altı nokta üç olarak tamamladı. Galobuyla ekrana yansıdı. on bir numaralı Raylala ekranda Mehmet Şakir idaresinde çalıştı yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli üç nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta bir oldu Raylala'nın. bir numaralı Akolca ekranda yedi Mayıs'ta çalıştı Mehmet Doğan'la sekiz yüz elli sekiz nokta beş, dört yüz yirmi sekiz nokta beş oldu. iki numaralı Karapınar Aslanı öndeki isim, ortada Gülbahar Kızı, geridekilerse Şubat sekiz ve dışarıda Demirhat'la birlikte çalıştı. sekiz yüz elli dokuz nokta üç, dört yüz otuz bir oldu Karapınar Aslanı'nın. üç numaralı Küçük Sıra Bende. Bu safkan öndeki isim, geride kalan Gümüş'tü. sekiz yüz bir sıfır iki nokta iki, dört yüz otuz bir nokta sekiz oldu. yedi Mayıs'ta çalıştı Küçük Sıra Bende. beş numaralı Şubat sekiz, gerideki grupta içteki isim dışında Demirat vardı. En önde Karapınar Aslanı, ortada Gülbahar Kızı'yla çalıştı. sekiz yüz bir sıfır iki nokta altı, dört yüz otuz üç nokta altı oldu. altı numaralı Tumbul Reşit Mustafa Işık'la altı yüzünü kırk beş nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz nokta dokuz yaptı. yedi Mayıs'ta çalıştı Tumbul Reşit. yedi numaralı Yakışıklım iç pistte altı Mayıs'ta Mustafa Işık'la binini bir on beş nokta bir, dört yüzünü otuz nokta dokuz olarak tamamladı. sekiz numaralı Esra'nın Kızı içerideki isim sekiz yüzünü bir çift sıfır nokta dört, dört yüzünü otuz bir nokta iki yaptı. yedi Mayıs'ta çalıştı Kır Safkan Esra'nın Kızı. dokuz numaralı Fil Kızı içteki isim dışarıda Özgün Efsanesiyle birlikte çalışmalarını tamamladı. sekiz yüzünü bir sıfır bir, dört yüzünü otuz nokta sekiz olarak fotoya girdi. on numaralı Kılıççı gerideki isimdi, önde Gündüz Kral vardı. sekiz yüzü bir çift sıfır nokta altı, dört yüzü otuz üç nokta üç oldu. yedi Mayıs'ta Sadık Altay'la çalıştı gerideki Kılıççı. on bir numaralı Mutlu Kız Ahmet Arslan'la iç pistte yedi Mayıs'ta sprint yaptı. dört yüzü otuz oldu.
on iki numaralı Sevgi Tumbul, geride kalan isimli Sevgi Tumbul, ortada Sarraf hattı vardı. Önde Tanzer'le çalıştı. sekiz yüzü bir sıfır beş, dört yüz otuz dört nokta dokuz oldu yedi Mayıs'ta. on üç numaralı Tilgen Su iç pistte yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli sekizlik dört yüz yirmi dokuz nokta üçlük bir galop gerçekleştirdi Ali Şenbahar idaresinde. on dört numaralı Uçan Beybin Ahmet Hasan Bayar'la yedi Mayıs'ta sekiz yüzünü birlik dört yüzünü otuz birlik bir galop yaptı. on beş numaralı Yekbun iç pistte Ahmet Arslan'la yedi Mayıs'ta altı yüzünü kırk beş nokta sekizlik dört yüzünü otuz nokta altılık bir galop gerçekleştirdi. iki numaralı Regnum Astrum Mehmet Doğan'la yedi Mayıs'ta galop yaptı. sekiz yüz elli iki nokta altı olurken dört yüz yirmi altı. üç numaralı Strong Steps Hasan Demirtaş'la uzun bir galop yaptı dört Mayıs'ta. bin iki yüzü bir yirmi iki nokta sekiz, bini bir sıfır dokuz, dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. dört numaralı oğlum Turan iç pistte Mustafa Işık'la yedi Mayıs'ta binini bir sıfır beş, dört yüzünü yirmi sekiz nokta dört olarak tamamladı. Galop ile ekrana yansıdı. beş numaralı Geyikli İsa Katar'la yedi Mayıs'ta çalışmalarına son noktayı koydu. altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta iki oldu. altı numaralı The Difference iç pistte Ali Şenbahar'la yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli bir nokta beş, dört yüz yirmi beş nokta beş yaptı. yedi numaralı Extravagant iç pistte Sami Kaplan'la altı Mayıs'ta sekiz yüz elli üç nokta dokuzluk, dört yüz yirmi altı nokta dokuzluk bir galop gerçekleştirdi. sekiz numaralı Berat'ım iç pistte Sadık Altay'la altı Mayıs'ta sekiz yüz elli üç nokta beş yaparken dört yüz yirmi beş nokta sekiz yaptı bu safkan ekranda. dokuz numaralı Anus Mirabius Sami Kaplan'la yedi Mayıs'ta çalıştı. altı yüz kırk dört nokta bir, dört yüz yirmi dokuz nokta beş oldu. on numaralı Taşkesen iç pistte sekiz yüz elli üç nokta beş, dört yüz yirmi altı nokta iki yaptı Hasan Demirtaş'la yedi Mayıs'ta. on bir numaralı Taner Han Vedat Kızmaz'la yedi Mayıs'ta çalıştı. altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu.
on iki numaralı Blue Ribbon Ali Şenbahar'la çalıştı. yedi Mayıs'ta dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. on üç numaralı Latest Novel ekranda Mehmet Şakir'le yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli iki nokta bir, dört yüz yirmi altı nokta yedi yaptı. on dört numaralı Power Off Mehmet Emin Doğan'la altı yüz otuz dokuz nokta beşlik, dört yüz yirmi altı nokta beşlik bir galop çıkardı. on beş numaralı Koş Buğra Koş iç pistte Vedat Kızmaz'la binini bir on beş nokta beşlik, dört yüz otuz iki nokta yedilik bir galop yaptı. altı Mayıs'ta çalıştı Koş Buğra Koş. on altı numaralı Mert Ali Bey iç pistte Hasan Demirtaş idaresinde yedi Mayıs'ta sekiz yüz elli iki nokta sekizlik, dört yüz yirmi beş nokta dokuzluk bir çalışmayla sonlandırdı. on yedi numaralı King Toprak iç pistte Vedat Kızmaz'da yedi Mayıs'ta çalıştı. Ekrana gelecek son safkan sekiz yüz elli beş nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta dört yaptı. Değerli yarışseverler, dokuz Mayıs Pazartesi günü Şanlıurfa Hipodromu'nda sezonun dördüncü yarış gününde dokuz koşulu bir program ekranlarınızda olacak. İdman Pisti programını izlediniz. Bol şanslar dileriz.